Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Veysel. Bugün yanımızda arkadaşlar Ahmet var. Anana yayın açtık. Ahmet, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bugünkü konseptimiz yumruk ile maç bitireceğiz. Arkadaşlar bu arada Ahmet'le ben en az kaybedersek en az kill alan kişi acı biber yiyecek. Anana avradını.
Aga hiç yesim yok biliyor musun?
Ama yapacak bir şey yok be.
Aga bir God bridge yapmışım ananı
Ben abi adamlar ucundan dönüyor. Kılıç olsa adamı kesmiştim var ya.
Oğlum lan tam girecektim içeri. Aga ben dalıyorum kılıçla.
Kılıç yok bak ya, videoyu bana kapattırma.
Tamam abi. Ama bu Furkan Allah aşkına en acısı mı?
Aha ben kanka bu arada ben bir kill aldım. Kanka ben 2 kill aldım. Ay! 2 killim ben şu an, ne yapacaksın kanka sen? Oo, bizim Ahmet beyefendi de kill alıyor da az alıyor.
Aga be.
3 kill. Hadi bakayım, 3 kill. Arkadaşlar bu arada acı biber yeme videomuz da gelecektir. İlla ki bir gün gelir ya. Bilmem ne gün gelir. Hadi be, aldı kill.
Aga zaten bugün acı biberi iyice bir tat yaptım.
Ahmet sen kaç killsin kanka? Ahmet sen kaç killsin? Aa, son vuruşu ben yaptım.
Bak benim killerim
4 kill. Hadi bakayım. Oy. Kanka sen kaç killsin?
bilmiyorum.
Ne biliyorsun amına koyayım sen?
Sen iki, ay sen dört ben iki.
3 oldun galiba. Ahmet kaç oldun sen? Hoca sen kılıçla mı dalıyorsun?
Yo.
Ya kılıçla dalıyorsun ya.
Hayır lan.
Görüyoruz amına koyayım oradan.
Lan vallahi kılıçla dalmıyor. Adam 17 öldürme. Adamları var ya vallahi bak full şeyle öldürdüm.
Ha siktir git, görüyoruz.
Elle. Lan vallahi elle öldürdüm. Vallahi bak vallahi diyorum.
Aha. Ya benim kilimi çalıyorsun ya.
Vallahi öldüm öldüm.
Gözümün önündeki kili çalıyorsun ama.
Oğlum adama ben havada bir vurdum. Tam ölecek sen kili çaldın.
Abi kılıçla vursam ölecek işte ya.
Aga kılıçla dalalım.
Kılıç yok.
Kılıç yok, öldük o zaman. Yeter ama God bir işte gidiyorum. Has öldüm. Aga adamı elimle Direkt de sokuyorum anasını.
Yes, bir kill daha geldi. Kanka sen kaç killsin?
Evet, 9.
Siktir git, ben 7'ye geldim.
Öldürdün artık sabrımı zorlama.
Geldi. Amına koyayım, adama nasıl vurdun da adamın altı kanı kaldı.
Altı kanı mı?
Evet, bir can, altı canı kalmış amına koyayım adamın.
Aga ben okla vuruyorum.
Ok da yok.
He.
O zaman kanka senin
Kalk giriş zamanı.
tam bir kill. Etti bana 8. Lan! Aha tamam. 8 kill. 8 kill.
Hadi. Yes.
Senin kaç killin var? Benim 8.
10.
Siktir git ya.
Senin ben. Vallahi 10.
Ya abi çoğunu kılıçla aldın ki sen.
Öldürdün artık.
Aa vurdum.
Vallahi kılıçla dalmadım ya.
Abi diyorsun ki orada ben ok sıkıyorum adama falan diyorsun amına koyayım. Hile yapıyorsun ya. Bak bak görüyor musun? Orada bana yavşak orada son vuruş yapmasan ne olacaktı?
Hayır.
Bak. Son vuruş orada yapmasan.
Ya hadi devam et devam.
Ya abi.
Ya aga ver zamanı gelmedi mi?
Kanka 3'te bitiyor maç. Video bir dakika mı olsun amına koyayım? Video bir dakika mı olsun kanka?
Oğlum çok acı lan.
Yavşak almış tatlı biberi. Mikrofonu kapatıyor diyor ki.
Yenilenmiş orada karpuzlar vardı.
Mikrofonu kapatıyor diyor ki. Kanka mikrofonu kapatıyor diyor ki Furkan git en tatlı biberi getir ya abicim diyor yavşak.
Yok da vallahi en acı biberi getirdi.
Yalansa annen baban ölsün.
Bak. Vallahi billahi. Veysel götünden alev çıkardı bir yiyince.
Herkes kendi yoluna. Kanka siz kurbanda ne kestiniz?
Daha bir şey kesmedik.
Ya oğlum iPhone 11 alacağınıza gidip niye kurban kesmediniz ki?
Lan dana keseceğiz dana. Bugün değil yarın.
Oğlum bugün kurban bayramı. Oo biz kestik bile. 45 kilo et. Herkes kendi yoluna. 45 mi 65 mi öyle bir şey kilo et geldi lan. Çok güzel.
Aga burnum yanıyor. Karpuz var mı? Aga ben diyorum karpuz almaya.
Maç başladı. Amına ikiydim. Maç başladı piç.
Tamam o zaman gitti.
Herkes kendi yoluna. Karpuz marpuz yok ya.
Oğlum bana oluyor.
Karpuz marpuz yok.
Bana ne acı?
E bana ne?
Ne bana ne ne bana ne?
Ha, kız kız sesler. Kanka bu arada ben 2 kilo oldum. Sen ne bok yiyeceksin? Hop 3 kill.
Aga en az kill alan yesin mi acı biberi?
Tamam lan hadi bu el en az kilo alacağın acı biberi gömer.
Ve o Veysel olacak.
Ben olmam aga. Ya bak bak orada benim kilimi çalıyorsun amına koyayım. Sen çok şerefsiz olmuşsun ha. Aa vurdum. Kanka baktın atlıyor adam, kılıcını çek kanka.
At at at. Ha?
Yok bir şey yok. Kaç kilsin?
Bir.
Ben 5 kilim amına koyayım. Ne 5 6.
Bu sayılmıyor.
Sayılıyor. Her eller sayılıyor.
Si.
Ben senin yendiğin eller sayılmıyor diyor mu lan yavşak? Gitti bir kişi daha. Ya abi vuruyorsun vuruyorsun kılıçla amına koyayım. Abi adama kılıçla vuruyorsun ya.
Sen niye kılıçla vuruyorsun birader?
Ya görüyorum oğlum ya, kılıçla vuruyorsun.
Oğlum kılıç yok elinde yok. Mal mısın? Sen kılıçla vuruyorsun geliyorsun bana ok atıyorsun.
Aa ben mi?
Bir de sen niye ok atıyorsun abi?
Ben ok atmadım ki. Salak adamlar bana attı.
Aynen.
Ya kanka bir tane ok için nereye şu an bir şey diyeyim ki? Hop 2 kill keyif. 9 kilo kill. Abi gözümün önünde kılıçla vuruyorsun.
Adam got rich. Oğlum bak sen aynen öyle. Ben kılıçla vuracağım o zaman. Tamam.
İşte hilecisin.
Sen diyorsun sen kılıçla vuruyorsun. Ben kılıcı elime almıyorum. Sen diyorsun kılıçla vuruyorum. Ben artık kılıçla vuracağım.
İşte kudurma amına koyayım bir elde ya.
Oğlum kılıç elimde yok diyorsun kılıçla vuruyorsun ya.
Abi adamın o zaman nasıl 16 canı kalıyor ya? Bir tane kılıçla vurmadıysan.
Adama sor bana değil.
Her düşünce hasar da almıyorsun kanka. De düşünce hasar alıyorsun hadi eyvallah ama düşünce hasar da almıyorsun.
Yani.
Yani hile yapıyorsun. Of hala dalıyor ya. Hala kılıçla dalıyor. Ya abi
Oğlum kılıç yok sen gerizekalı mısın?
ya bangır bangır yukarı.
Sen valla kız bir çocuk.
Uf, abi bangır bangır yukarıdan dalan ben miyim amına koyayım? Ya da benim annem mi amına koyayım?
Dalıyorum ama kılıçla değil.
Ya siktir git, kılıçla dalıyor dalıyor ben dalmıyorum diyor.
Al amına koyayım. Kılıç mılıç hepsini yukarı attım.
Uf, yapıyorsun abi arada. Ay ikili komba. Vay amına koyayım, kill nasıl gelmedi? Ahmet sen anca benim kilimi çalarsın.
Kaç kilim var?
Angut anca benim kilimi çalarsın.
Kaç kilim var?
15. Sen?
Sana ne?
Böyle derim amına koyayım. Bu arada kanka öldüklerin eksine gidiyor ha, ona göre. Sürekli hep ölüp alıp duruyorsun da.
Has. Oy iki kişi birden.
Amına kodumun çocuğu. Ben düşürüyorum adamı aşağıya. Sen son vuruş yapıyorsun sadece.
Ben nasıl öldürmüş oluyorum aga?
Salak aşağı atarken tık diye vuruyorsun hemen.
Bak kilimi çalıyor. Vay vay oklara bak.
Sen kaçsın şu an? Bu arada ben ok atmıyorum.
Bende 12 kil var.
Bende şu an 15 var. Ya abi adam tam düşecekken altına blok koyuyor ya.
İşte o kadar gıcık ediyor ki beni.
Bu çocuğu.
Sen çok var ya orospu çocuğusun.
Ne alaka?
Ya oğlum adamı öldürüyor. Geliyor kilimi çalıyor.
Ya amına koyayım adam zaten full aşağıda adamlar.
Ya oğlum tam gireceğim adam atladı.
Kanka şu an sen kaç killsin?
Kaç kilim var?
Ben 17.
Ben 15.
Şu an çok eşit gibi bir şey gidiyoruz ha.
Mahallede kızlar Veysel'ler ağlar. Veysel adam girdi.
Ananı yiyeyim ya. Kaç kaç kilsin?
16 sen.
Ben 17. Ya kanka yalan söylesem fanni.
Sonuna gözüküyor bebeğim.
Abi vuruyorum. Adam gidiyor altına.
Hayır. Girdirtme, kılıçla vur. Oğlum ya.
Kaldık biz. Kar şimdi. Anne. Hadi ye bakayım abi sen biberi.
Nerede Furkan ver? Dur aga, karpuz alıp geleyim.
Hadi bizde para yok. Kaldık biz bekar şimdi. Annen evde mi?
Aga hatırlıyor musun? İkimiz de yiyecektik.
Ne?
Hani dedin ya ikimiz de yiyeceğiz.
Salak, kaybeden yiyecek. En az Dedim ya oğlum, en az kilo alan yiyecek dedim.
Ye şimdi. Yo yo.
Ya ağlama lan. Ya hadi.
Yalan yok.
Sen de yiyeceksin.
Oğlum ben yemeyeceğim lan.
Yo, yiyeceksin.
Salak, en fazla kili ben aldım. Hadi abi hadi ağlama ya.
Aga yiyor.
Hayır, kamera aç, kamera aç. Video kaydı alacağım, sonra videoyu ekleyeceğim ona.
Aga ben bunu yemem ki.
O zaman
Aga yanıyorum yanıyorum.
ya siktir git amına koyayım. Yayını açmadan inanmam.
Abi. Sen abi. Bir kere benim dudağıma acı biberi dudağıma sürdü.
Ya
Dudağım öyle yandı.
He, bu eşeğe acı biberi bir sürdüm.
kanka yalan söyledin çok belli ya. Kamera açmadan olmayacak işte o iş. Aç kamera. Göster yüzünü.
Yok.
Ye.
Bak ben de varım.
Aga acı.
Ye hadi ye.
Ye. Oğlum acı acı.
Ye yavşak ye.
Oğlum acı. Bunu mu? Oğlum sizi. Bunu içindeki tohumları döküyorum.
Hayır ya. Hepsini at ağzına hadi.
Abi tohum Allah çarpsın çok acı.
Olsun, at hadi ağzına yavşak. At ağzına ona. At ağzına. Çiğne.
Ay.
Ya hadi oğlum. <laughs> Yavşak tükürme. <laughs> Orospu çocuğu.
Çık abi çık abi.
Arkadaşlar şu an çocuk kusuyor. Neyse aga, hadi ben bu videoyu da yayınlayayım bari.